Bir adım geri gelsin. Elin sadece elin.
Bugün Anadolu'muzun güzel şehirlerinden Çankırı'dayız. AK Parti Genel Merkezimizin Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı'nın yürüttüğü bir çalışma için, eğitim çalışması için buradayız. Teşkilat Akademisi adı altında yapılan bu çalışmalar aslında AK Parti'mizin geleneksel eğitim çalışmalarının bir devamı niteliğinde. Ben çok başarılı bir biçimde bu eğitim çalışmalarını yürüten Ar-Ge ve Eğitim Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Şen'e çok teşekkür ediyorum. Ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten AK Parti'nin siyaseti olması gerektiği gibi yapan, hem vatandaşla hemhal olma anlamında hem de vatandaşa yaklaşım noktasında en makulü bulma noktasında bu eğitimleri uzun zamandan beri yapıyor. Yine bu eğitimlerden birinde biz de bugün Çankırı'mızdayız. Çankırılı kardeşlerimizle birlikte olacağız. Türkiye'nin gündeminde iki önemli konu var. Birisi maalesef diyeceğim, bir milletvekilinin, İYİ Partili bir milletvekilinin bir ziyaret sırasında Bingöl'de kendisine şehit yakını olduğunu söyleyen bir vatandaşımıza, bir kardeşimize karşı çok galis, çirkin, asla kabul edilemeyecek şekilde bir küfür ifadesi olmuştur. Kendisini ben de Çankırı'dan, bütün milletimizden özür dilemeye davet ediyorum. Hem kendisi özür dilemelidir, hem genel başkanı özür dilemelidir, hem partisi özür dilemelidir. Bu özürle de geçiştirilebilecek bir şey değil ve İYİ Parti, Sayın Meral Akşener bu şahıs hakkında gerekeni yapmalıdır. Çankırı'dan bir kere de ben bunu özellikle vurgulayarak ifade etmek istiyorum. Bu arada yakın bir zamanda biliyorsunuz terör mücadelemizin önemli bir parçası olan sınırlarımızın hemen güneyine asker göndermekle ilgili bir tezkere meclise geldi. Bu tezkereye Cumhuriyet Halk Partisi'nin HDP ile birlikte hayır oyu vermesi gerçekten çok manidardır. Bu bir akıl tutulması değerli kardeşlerim. Bu da asla kabul edilebilir bir durum değildir. Senelerdir büyük bir mücadele içindeyiz teröre karşı ve hamdolsun özellikle son senelerde çok da büyük bir muvaffakiyetimiz var. Bu gereğinde hemen sınır ötesine silahlı bir güç göndermeden nasıl başarılacak bir iştir? Yani senelerdir sınırımızın güneyinde bir PKK devleti kurulmaya çalışıldığını biliyoruz. Onun için burada da Cumhuriyet Halk Partisi bu HDP'den zaten beklenen bir durumdur. Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir hata yapmıştır, büyük bir yanlış yapmıştır.
Bugünkü toplantımızın, bugünkü eğitim çalışmamızın ben bir kere daha hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Bütün Çankırılı kardeşlerime hürmetlerimi, saygılarımı takdim ediyorum.
Bir fotoğraf alalım. Bir fotoğraf alalım lütfen bakan.
Soru yok herhalde.
Teşekkürler.
Sayın Bakan, bir soru sorma imkanımız var mı? İYİ Parti Genel Başkanı bu şehit ailesine yapılan hakarete karşı tavır almalı dediniz ama Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak, AK Parti olarak bu vekilin vekilliğinin düşürülmesi için herhangi bir girişimde bulunacak mısınız?
Yani o hususta ben şimdi bir yorum yapmayayım. Öncelikle söylediğim gibi bütün millet bir özür bekliyor ve parti kendi partisi açısından da bir yaptırım bekliyor.
Sağ olun, kolay gelsin. Allah'a emanet olun.